Artık bunu bulmalıyım. Sabah oldu, tekrar gece oldu. Ben burada oturup düşündüm. Ve bu sefer çözeceğim. Eğer like attıysanız beşinci bölümde büyük şeyler yaşanabilir. Haberiniz olsun. Devam edelim. Orada bir araba görmüştüm. İçinde biri vardı. Sabahtan akşama kadar düşündüm ve onun kimin arabası olduğunu gördüm. Dikkatlice bakınca mahalleye yeni taşınan Yusuf abinin arabası diye gördüm. İçinde de Mehmet Bey'in yardımcısı gibi birini gördüm. Yani şöyle olabilir. Tamam. İşte orada o araba. O adam da içeride.
Hemen uzaklaş buradan.
Ne, ne oluyor? Yusuf Bey.
Ben Yusuf falan değilim.
Sizin öylesiniz.
Hayır.
Sizin kimliğinizi oturup geceye kadar düşündüm. Bir geceden bir geceye. Hadi bakalım. Ah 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 ah. Hayır, beni nereye götürüyor? Yine mi burası? Olamaz. Hey. Tamam, bir şey yapmayacağım. Hey! Hey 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 hey. Hadi artık. Bunun zamanı geldi. Hadi. Bunun zamanı geldi. Hadi. Öl artık be. Ne oluyor bu adamda, bir şey var. Şöyle. Kabul et.
Bunu alıp Sıvat abiye götürmem lazım. Alamıyorum, çok ağır. Son denemem ve kabul et. Olmuyor. Hadi artık. Olmuyor. Sonuncu denememi yapacağım. Ah. Öyle gideceğim. Bunu polis abiye götüreceğim. Telefonum cebimdeymiş. Oradan duyulurmuş. Bassam. Alo Sıvat abi. Sıvat abi alo. Alo.
Alo.
Sıvat abi.
Heh.
O ses neydi ya? Buradaki adam mı konuştu onunla? Abi bu adamda bir şeyler var. Adam canavar. Sıvat abi. Sıvat abi.
Alo.
Alo. Birini yakaladım ben. Mehmet'in yardımcısını yakaladım.
Neredesin?
Polis yerine geliyorum. Bay bay. Beni görüyor musunuz? Burada. Bu. Zor yakaladım. Atın arkaya. Hapse gitsin. Beni bir kez vurdu, bayılttı. Ay, zar zor. Önceki bölümde çok kötü yapmıştı.
Ah.
Şimdi onu tekrar edeceğim. Bu videoya bol bol like gelirse bu bölüme beşinci bölüm çok iyi patlayabilir. beşinci bölümde çok iyi şeyler olabilir. Ama Mehmet'i şimdi bulmam lazım.
Kimse asla öğrenemeyeceksiniz.
Alo. Mehmet Bey'le mi görüşüyorum ben?
Ne oldu?
Ha, alo Mehmet. E, beni başka bir kılık değiştirdim. Başka bir sanıyor. Alo Mehmet Bey.
Ben mi? Sizin e, arkadaşınız vardı ya bir tane.
Evet.
Hı, o yan. Şimdi hemen ortadaki çeşmenin oraya gelin. Acil.
Tamam.
Biraz durayım şöyle. Seni şimdi ben kucağıma alacağım orada. Şimdi şuraya saklanıp onu bekleyeceğim. Hey, bu kim? Bu da kim? Hey. Ne oluyor? Ne oluyor? Yardım edin.
Ya ya. Ya.
Ah. Ah. Iy, ya. Hadi. Ah. Ne oluyor? Merhaba. Bir dakika, bir dakika. Vururum. Orada durun. O baltanızı bırakın. Siz kimsiniz? Kimsiniz? Hey. Hop. Alo Mehmet Bey. Telefonu açıyor. Mehmet. Sensin değil mi? Telefonu. Telefonu öttü. Abi telefonu öttü. Bir şeyler çözülüyor gibi. Bir şeyler çözülüyor gibi. Şimdi o çocuk, o adamı bulmam gerekiyor, Mehmet'in yardımcısı. Yani Yusuf Bey. Yusuf Bey kaçmış. Alo, başım telefon. Hı? Yusuf Bey.
Efendim, ben Yusuf Bey falan değilim.
Evet öylesin.
Beni bırakın.
Öylesin. Ve gel bakalım.
Hayır.
Ben ne yaptım? Bırakın beni.
Orada kalacaksın. Şimdi o polisin bana yaptığı gibi yapacağım. Burada bekleyeceğim. Asla kaçamaz o yüzden. Yusuf havalandırmadan kaçmayı. Ha. Mehmet sen sonra gel. Bu ne? Gitti bir tane adam kaçtı. Ne oluyor? Ay ay çok acıdı. İşte bu. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım.
Hayır.
Ah. Ah. Oha. Ah. Ne yapıyorlar beni? Uyukat. Aa, ne yapıyorlar? Uçuyor galiba. Aa, öleceğim. Ah, galiba öleceğim. Ah, çok kötü yaralıyım.
Beni asla o hapse sokamazsınız. Her türlü kaçarım.
Ölüyorum. Bari bırakın da öleyim. Götürmeyin beni bir yere. Beni bir yere götürmeyin. Bırakayım da öleyim bari. Ne yapıyorsunuz? Ben polis abiye söylemez miyim? Hayır. Öleceğim galiba.
Dur ben soracağım. Hı hı.
Şuradan kalkmaya çalışıyorum.
Asla kalkamazsın. Elinde tabanca var.
Benim ne var? Hey! Bırakın. Bırakın beni.
Hı hı. Geç buraya, içeriye geç.
Geçmeyeceğim.
Nerede?
Geçmeyeceğim asla.
Bol bol like gelsin yoksa bir sonraki bölüm.
Yoksa ölür. Gelmeyeceği için öleceksin.
Hayır. Benim arkadaşlarım bu videoya like atacak. Beşinci bölümde intikamını alacağım.